Birinci gün A tane atılmış. Daha sonra dört kat. Sonra dört katın dört katı, dört katın dört katı şeklinde gidiyor. Yani gün sayısından bir eksik olacak şekilde dördün kuvvetleri var diyebiliriz. Dolayısıyla bizim attığımız tweet sayısı burada A çarpı dört üssü x eksi bir diyebiliriz. Şimdi buradan diğerine geçiş yapalım. Burada da ilk gün B var. Daha sonra üç kat. Daha sonra bunun üç katı, bir öncekinin üç katı şeklinde gittiğinde de yukarıdakine benzer bir şekilde gidiyor. Ancak burada da e, B çarpı dört yerine üç var. Gün sayısından bir eksik olacak şekilde üçün katıyla çarpılıyor. E, burada yirmi bir gün sonra eşit olduğu söyleniyor. Dolayısıyla x'e yirmi bir verdiğimiz zaman a çarpı dört üssü yirmi eşittir b çarpı üç üssü yirmi olacaktır. Bizden a bölü b'nin yirminci dereceden kökü istenmiş. Dolayısıyla burada a'nın altına b'yi yazarsak a bölü b eşittir üç üssü yirmi bölü dört üssü yirmi olacak. Her iki tarafın yirminci dereceden kökünü aldığımız zaman da üç bölü dört değer olarak bulunacaktır. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.